Hem yirmi sekizinci dönem Türkiye Büyük Millet Meclisimize hem de yeni kabinemize ve Sayın Cumhurbaşkanımıza hayırlı hizmetler Cenab-ı Allah nasip eylesin. Milletimizin derdine derman olmayı inşallah nasip eylesin. Tabii özellikle Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin sonucu üzerinde belirleyici etkiye sahip olan Yeniden Refah Partimiz yüzde üçe yakın bir oy ve beş milletvekiliyle seçimlerin çok açık ve net bir şekilde kazanan partisi olmuştur. Ve biraz evvel de değerli ilçe başkanımızın ifade ettiği gibi bu sonuçla, bu başarıyla tam yirmi bir sene aradan sonra Milli Görüş'ü Yeniden Refah Partimizle yeniden meclise taşımak nasip oldu. Cenab-ı Allah'a bunun için şükrediyoruz. Milli Görüş'ü meclise taşıyan aziz milletimize ve bütün gayret gösteren, fedakarlık yapan teşkilatlarımıza da bir kez daha ayrıca teşekkürler ediyoruz. Tabii Yeniden Refah Partimizin bu beş milletvekili büyük anlam ifade ediyor. Çünkü Yeniden Refah Partimiz kendi seçmeniyle, kendi listeleriyle, kendi alnının teriyle bu beş milletvekilini çıkarmaya hak kazanmıştır. Bir başka partinin listesinden, bir başka partinin oyuyla, seçmeniyle değil, kendi seçmeniyle, kendi oyuyla bu başarıyı göstermiştir. Cenab-ı Allah'a şükürler olsun. Tabii dört buçuk sene gibi kısa bir süre içerisinde biraz evvel başkanımızın da ifade ettiği gibi bütün imkansızlıklara rağmen, rakiplerimizin sahip olduğu pek çok imkandan yoksun olmamıza rağmen ilk girdiğimiz seçimde böyle bir sonucun alınması son derece önemlidir. Ve biraz evvel ifade ettiğim gibi seçimlerin kazanan partisi Yeniden Refah Partisi olmuştur. Türkiye siyasetinde artık kimsenin görmezden gelemeyeceği bir yeniden refah gerçeği ortaya çıkmıştır. Özellikle Cumhurbaşkanlığı seçimlerindeki belirleyici rolü Yeniden Refah Partimizin son derece önemlidir. Tabii Yeniden Refah Partimizi meclise taşıyan milletimize teşekkür ederken milletvekili çıkarmaya muvaffak olduğumuz İstanbul'umuzun, Kocaeli'mizin ve Konya'mızın seçmenlerine de ayrıca hususi teşekkürler ediyoruz. Ve Türkiye'de yüzde yedi barajını aştığımız dört ilimizin seçmenleri Karabük, Kütahya, Bingöl ve Malatya'daki seçmenlerimize de ayrıca en içten teşekkürlerimizi sunuyoruz. Tabii bu seçimin kazananları Cumhur İttifakı, Sayın Cumhurbaşkanımız ve Yeniden Refah Partisi'dir. Çok açık ve net bir şekilde. Seçimin kaybedenleri ise en başta Sayın Kılıçdaroğlu'dur. Cumhurbaşkanı seçilmeye muvaffak olamamış ancak Cumhurbaşkanı olacağım diye oyları sıfıra yakın dört tane partiye bol keseden bonkör bir şekilde kırk tane milletvekilini, iki tane grup kurulacak kadar sayıda milletvekilini dağıtmıştır. Yine seçimin kaybedenlerinden bir tanesi H D P'dir, Yeşil Sol'dur. yüzde on birden yüzde sekize kadar oyları üç puan gerilemiştir.
Bunu da altını çizmek istiyorum. Seçimin kaybedeni altılı masadır, yedili masadır. Çünkü bütün çabalarına rağmen milletimiz kendilerine teveccüh göstermemiş, kendilerine geçit vermemiştir. Yedili Masa İttifakı bu seçimlerin kaybedenidir. Ve tabii masadaki dört küçük parti oylarının neredeyse sıfır olduğu bu seçim sonuçlarıyla ortaya çıkmıştır. C H P'nin oyu yüzde yirmi üç küsurdan yirmi beşe gelmiş. C H P oyunu kendisi hiç arttırmasa bile bu dört tane partinin katkısı bir puan, bir buçuk puan zor yapıyor ki C H P'nin kendisi de oyunu arttırdı elbette ki. Muazzam harcamalar yapıldı. Kendi genel başkanları Cumhurbaşkanı adayı oldu. E, C H P de bir, bir buçuk puan kendisi arttırmıştır. Öyleyse bu dört tane partinin katkısı aslında sıfırdır. Ve bu sıfır katkıyla büyük bir kurnazlık sergileyerek otuz dokuz tane milletvekilini çıkartmışlardır. Ancak her zaman söylediğimiz gibi politik kurnazlıklar üzerine inşa edilen binalar çökmeye mahkumdur. Milletin desteğiyle, milletin teveccühüyle ancak siyasette bir yere gelinebilir. Millette bir karşılık olmazsa, milletin desteği olmazsa oradan buradan başkalarının sırtından aldığınız milletvekilleriyle bir yere varabilmeniz mümkün olmaz. Yine bu seçimin açık bir sonucu Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu ülkede ne yaparsa yapsın yüzde yirmi beşi geçemeyeceği gerçeğidir. Bu kadar yıpranmış, doğal olarak yirmi bir senede yıpranmış bir iktidar ve bu kadar motive oldukları, gayret gösterdikleri, kendi genel başkanlarını Cumhurbaşkanı adayı yaptıkları bir seçimde dahi yüzde yirmi beşi geçemedikleri bir kez daha açık bir şekilde ortaya çıkmıştır. Tabii Yeniden Refah Partimizin Türkiye'nin en hızlı büyüyen partisi olduğu ortaya çıkmıştır. Biz bunu daha önce Yargıtay'ın açıkladığı resmi üye sayılarıyla ifade ediyorduk. Yeniden Refah Partimiz Türkiye'nin en hızlı büyüyen partisidir diyorduk üye kaydı bakımından. Şimdi artık almış olduğumuz oylarla, seçim sonucuyla da bunu açık bir şekilde ortaya koyduk elhamdülillah. Dört buçuk senede sıfırdan başlayıp bütün imkansızlıklara rağmen bir milyon beş yüz yirmi dokuz bin oy almaya muvaffak olmuştur Yeniden Refah Partimiz ve yüzde üçe yakın son derece ciddi bir oyu elde etmiştir. Tabii inşallah Yeniden Refah Partimiz bu seçimdeki başarısını dokuz ay sonra yapılacak olan iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde daha da yukarıya taşıyacaktır. Bunun için teşkilatlarımız son derece heyecanlı ve motive olmuş bir şekilde çalışmalarına daha şimdiden başlamışlardır. İnşallah bu çıtayı daha da yukarıya taşıyacağız ve iki bin yirmi sekiz seçimlerinde de inşallah biraz evvel Sayın Başkanımızın da ifade ettiği gibi Yeniden Refah Partimizi iktidara taşıyacağız.